Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. E, iyi pazartesiler diyelim. E, iyi çalışmalar dileyelim hepinize. Bugünkü videomuzda sizlere artık logoda bayağı bir şeyler anlattık. E, işten işe giriş, işten çıkış gibi. Şimdi bunların toplu yapılacağı bir yere götüreceğim sizi. Bu sicil yönetiminde işe giriş bildirgeleri bölümü var. Buradan e, sigortalının işe giriş bildirgesi var. Bunu toplu olarak S G K'ya bildirme seçeneği sunuyor size. Sadece buraya S G K sayfasına dediğimde hayır olan yeri ben evet yaptığımda bunu toplu olarak S G K'ya bildirme, bildirme seçeneğiniz mevcut. E, bunu tamam dediğimde zaten bu şekilde görebilirsiniz. E, evet dediğimde de direkt S G K'nın sayfasına yönlendirilmesini görebiliyorsunuz. Aynı şekilde geldi ekran, gördünüz. Bunu toplu olarak S G K'ya gönderebilirsiniz. Şimdi geliyorum yine ben. Aynı şekilde bu işten çıkış bildirgeleri var ya, işten çıkış bildirgesi diyorum. Sigortalını buraya tıklıyorum. Zaten size daha önceki videolarımızda işe giriş nasıl olur, işten çıkış nasıl olur diye anlatmıştık detaylı bir şekilde. Yine bunu da S G K sayfasına direkt gönderme seçeneğiniz mevcut. Aynı şekilde formu da bu şekilde görebilirsiniz. Ekranım gel geliyor. Evet, geldi ekranım. Bu da sigortalı işten ayrılış bildirgesinin görseli. Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Geldim şimdi. Raporu sonlandırıyorum. Şimdi yine menü kısmından bu işkur bildirgeleri var. İşkur bildirgelerinde de iş gücü çizelgesi diye bir raporum var benim. Bunu size ekrana alıp göstermek istiyorum. Bunu direkt İşkur'a verebilirsiniz. Evet. Standart oluşturulmuş rapor bu şekilde. Evet, bu şekilde İşkur'a bildirme seçeneğiniz mevcut. Yine menü, menü bu işten ayrılma bildirgesi var yine İşkur'da. Bu da İşkur'da işten ayrılma bildirgesini İşkur'a bu şekilde verebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye İş Kurumu işten ayrılma bildirgesi diye zaten raporun üstünde yazıyor. Bunları doldurup İşkur'a vermeniz mümkün. Şimdi bir rapor oluşturmadan bahsedeceğim size. Bu pratik tablo raporlarında personel listesi. Yine sağ klik ekle diyorum ya da sol alttan yine ekleyebilirsiniz. Buna standart tasarım dedim. Şimdi bu e, rapor oluşturmada bu tikli yerler var. Ben bunları istiyorsam bu şekilde kaldırabilirim ve kendime bir rapor oluşturabilirim. E, işaretli alanları kaldırdım. üç tanesini mesela. Şimdi çalıştır diyorum buradan. Buradan ekrana alacağım raporu görmeniz açısından. Böyle personelimin yıl içindeki hareketlerini, sicil kartlarını Mesela Bülent Yıldırım, bakıyorum ben buradan bütün bilgilerini bu şekilde görebiliyorum. Ve tabii ki de sicil kartındaki yıl içindeki tüm işlemleri dahil. Bu da bu kadar. Ee, yarınki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.